I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere Minecraft Pocket Edition oyunu içerisinde yapabileceğiniz 10 farklı otomatik redstone farmından bahsedeceğim. Tabii ki bu map'in yapımcıları zaten ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi burada Twitter adresini bile bırakmış adam. 10 farklı redstone'umuz var. Birinci redstone farmımız, yani bunlar otomatik arkadaşlar. Ne işinize yarayacak onu söyleyeceğim. Mesela koyun veya inek eti aramakla kalmayacaksınız. Burada kendiniz de buraya bakarak aynısını oluşturup bir farm oluşturacaksınız. Bu da otomatik tarla gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada bazı inekler var. Ne diyor? İnek ve koyun farmıymış. Tabi burada çıktığımızda böyle enteresan bir de bir şey var. Bu butona bastığımızda <laughs> bütün inekler yukarıya doğru çıktı ama bunu tekrar bastığımızda aşağı doğru iniyorlar. Ve aynı zamanda şuradaki butona bastığımızda inekler otomatik olarak yanarak ölüyorlar. Ve öldükleri zaman etleri ve derileri buradaki içindeki huninin, yani huninin içine düşerek buradan shulker box'ın içerisine geliyor, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bunları değerlendirebiliriz. Birinci farmımız bu şekildeydi. Tabii ki bu map'in indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Oradan indirerek sizler de deneyebilirsiniz. İkinci farmımız aslında karpuz ve bal kabağı farmı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bal kabağı ve farmı da karpuzları da otomatik olarak shulker box'ın içerisine, yani shulker kutusunun içerisine atıyor. Tabii ki bu farm biraz enteresan, görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük bir farm olduğu için bunu yapmanız biraz zaman alabilir. Ama tek tek kırıp nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz bence. Ve aynı zamanda burada güneş paneliyle çalışabiliyormuş. Güneş panelinden kastım şu arkadaşlar, yani güneş ışığına göre, aydınlığa veya karanlığa göre farmımız otomatik olarak kendisi çalışıyor. Burada da farklı bir farmımız var. Bu farmın ne olduğuna bir bakmak için hemen şöyle bir bakalım. Bu tohum farmıymış arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi burada tohum ve buğday farmı. Bu da otomatik aslında redstone şeyle çalışıyor. Nedir o? Vagonla çalışıyor. Vagon kendisi sürekli hareket halinde ve vagon buradan düşen tohumları ve aynı zamanda buğdayları hemen buradaki shulker box'ın, yani shulker kutusu içerisine atıyor. Daha 8 farklı tabii ki redstone sistemi var. Bu da arkadaşlar tavuk farmıymış. Hem etinden tavukların hem de tüyünden faydalanabileceğimiz bir farm yapmışlar. Tabii ki redstone sistemini de görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu map'in indirme linkini açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Oradan indirip sizler de kurcalayabileceksiniz. Buradaki farmımız da arkadaşlar aynı zamanda çiçek ve tohum farmıymış. Görebiliyorsunuz. Bu farm da biraz enteresan. Mesela arkadaşlar burada bir shulker. Oo, burada da arkadaşlar aynı zamanda kemik tozları mı? Aynen, kemik tozları da varmış. Enteresan bir farm bu. Şunu çalıştırdığımızda görebiliyorsunuz buradaki su deaktif oldu. Yani suyu kapattı ve bitkiler büyüdü. Bitkiler otomatik olarak büyüyor zaten. Su da kendisini bitkileri sürükleyerek huninin içerisine atıyor. Huniden de Burada görmüş olduğunuz shulker kutusu içerisine geliyor arkadaşlar. Bütün bitkiler veya tohumlar neyse işte. Burada da shulker kutumuz var, tamamen ağzına kadar dolmuş. Burada görebileceğiniz üzere bir tane geçiş var. Portal var. Bu portalda durduğunuzda sizi bir yere ışınlıyor. Böyle bir yere geldiğimizde burada köylülerle ilgili bir tane ney var abi? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama köylülerle ilgili yaratılmış ya da yapılmış çok enteresan bir sistem var. Bu sistemin tam olarak ne olduğunu veya nasıl çalıştığını bilmiyorum. Kurcaladım, baktım ama tam anlayamadım açıkçası. Ama indirme linkini açıklamalarda verdiğimde sizler kurcalayarak nasıl olduğunu anlayabileceksiniz. Tekrar geri dönüyorum. Çok enteresan bir farm daha sizlere göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar bakın şöyle farma doğru çıkıyorum. Burada çeşitli mobların otomatik olarak yaratıldığı bir farm var. Gerçekten bu çok enteresan ve bunu yapmanız bence çok uzun ve zaman alacak gibi görünüyor. Hani bu map'in indirme linkini açıklamalarda paylaştığım zaman sizler bu farmı nasıl yaparsınız bilmiyorum açıkçası. Böyle çok büyük ve enteresan bir farm var. Burada bazı yaratıklar ya da bazı moblar aşağı doğru düşüyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi örümcek düştü. Hala düşmeye de devam ediyor. Bakalım başka düşecek mi bilmiyorum ama düşmedi. Her neyse, bunlar düştükleri zaman ölüyorlar ve öldüklerinde buradaki hunilerden şuradaki hemen shulker kutusunun içerisine aktarılıyor. Tabi bunlardan da arkadaşlar şeker mesela, ip falan elde edilebiliyor buradaki farmdan. Evet, bu farmda bu şekilde enteresan. Aslında tabii ki bunların hepsini tek tek sizler gezip nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz ama ben en çok farmlardan, yani otomatik redstone farmlarından çok dünyadaki egzotik böyle ağaçlardan etkilendim ya. Sizler ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar bu ağaçlar nasıl oluşturmuşlar gerçekten biraz hayran kalmamak elde değil ama çok esrarengiz bir ağaç <laughs> oluşturmuşlar burada, yaratılmış ama ben redstone sisteminden daha çok bu ağaçlara etkilendim, yani onu söylemem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Dediğim gibi redstone map'ini, yani otomatik redstone farm map'ini indirme linkini açıklamalarda paylaşacağım. Oradan sizler de indirip oynayabileceksiniz veya bu farmların nasıl oluşturulduğunu öğrenebileceksiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.